Merhaba, bugün sizlerle 2 hafta bir aranın ardından Max Payne'in yanılmıyorsam 9. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. 2 hafta olmamasının sebebi şu, biliyorsunuz ben tatile gitmiştim arkadaşlar ve videolar çok fazla gelmemişti geçtiğimiz hafta. Bir hafta bir tatilin ardından, yani 2 haftalık tatilin ardından videolara artık devam ediyorum arkadaşlar. Dün aslında video çekecektim fakat vaktim çok olmadı. O yüzden bugün yeni video çekiyorum. Bugün Max Payne'in 9. bölümüyle karşınızdayım. Eğer daha fazla Max Payne gelmişsiniz sakın Max Payne bölümünü sağ izleyin arkadaşlar. Umarım kanalımı ve videolarımı özlemişsiniz diye düşünüyorum. En son bildiğiniz gibi burada kalmıştık. Hemen buraya terbiyesizler size. Bu zaten birkaç bölümde geçemiyoruz ya. Yani kaç bölüm oldu bilmiyorum ama bayağı bölüm, yani 8, 9 bölümde bu bölümü geçemiyoruz yani oyunda. Şu bölüme geçemiyoruz. Hadi bakalım. Bence burayı kapatalım. Şimdi bunları aldığımıza göre şu içeridekiler gelecek büyük ihtimalle. Hadi bakalım gelsinler. Şimdi onları mahvederiz. Geldiler. Gelin bakayım siz buraya. Terbiyesiz herifler size. Terbiyesiz herifler. Şimdi sizin silahlarınızı alırım böyle. Alırım. Burası tuvalet. Şu taraftan gidiyorduk değil mi? Aynen. Bayağı, bayağı oldu oyunu. Yani oyunun sevini burada aldım ama yine de daha gelin bakayım size buraya terbiyesiz herifler size. Oha oha, hemen de patladılar. Oha, bir dakika dur. Hı. Şimdi burası değil. Şu taraftan gidiyoruz abi. Evet, şuradan aşağıdan. Evet. Öldürdüm seni. Şimdi abi şu bölümü geçmek istiyorum lütfen ya. Oo, tek atışta öldürdüm onu ya. Gelin bakayım siz baya. Terbiyesiz herifler size. Sizi terbiyesiz herifler. Bir dakika, nerede o adam? What? Lan! Aldım seni. Şimdi bir dakika. Şurada bir şey var mı? Lan! Tamam. Bunu da aldık. Evet, şimdi bu aralar bittiğine göre şurayı açıyoruz büyük ihtimalle. Heh, açıldı. Gel bakayım sıvaya. Hayırdır oğlum? Hı.
Abi teker teker hepsini indiriyorum şu anda ya. Farkındaysanız. Burada bir adam ne olmuş bu adama? Ölmüş mü, ne olmuş? Anam. Sıktım yanlışlıkla. Silahla sıktık. Bir dakika, bu taraftan değil. Heh. Gel buraya. Adam mısınız oğlum siz? Lan. Max hepiniz alır oğlum. Hepiniz alır. Of. Öldürdüm seni. Şimdi abi bu da, o da birisi yokmuş. Ben de orada birisi de var zannettim. Tamam. Şimdik. Umarım seri özlemişsiniz diye düşünüyorum. Yani 2 haftalık bir ara oldu gerçekten. Bu da bir dakika dur. Hı. Bu da bir tuzak vardı. Atladığım üzere. Heh. Sen de öyle öylesin işte, terbiyesiz herif. Bir dakika. Buna Hı. Şuraya geçmeye çalışıyorduk ama nasıl geçeceğiz buradan? Burayı nasıl geçebiliriz? Her dakika, şurada bir patlama olacak. Hadi ama patla. Hadi ama patlatsana. Burası patlayacak hani. Niye patlamıyor? Allah Allah. Ay şuranın patlaması lazım. Hı. Bir dakika. Burada bir şey var sanki. Ha, telefon. Ha. Yatağı çalıştırdık. Bir dakika. Yatağı çalıştırdık. Ya şurayı bir türlü... Arkadaşım burası neden açılmıyor ya?
Hadi açıl. Açıl susam açıl. Şu kapıyı nasıl açabiliriz ya? Vallahi inan arkadaşlar. Şu anda bu kapıyı açamıyoruz. Ay aksi. Açamıyoruz, yok. Kapıyı nasıl patlatmamız lazım ya? Bizim bir şekilde kapıyı patlatmamız lazım. Ben bu kapıyı... Arkadaşlar ben bu kapının sorunu çözeyim, ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi. Bir dakika, o da adam var. Bu da adam var. Gidin bu da terbiyesizler size. Tamam, işi kaptım galiba. Evet. Şimdi. Şurada ne var? Burada patlayan bir şey olsa gerek. Kapı açılmadı. Burası kapı açılmıyor. Adamlarımızı izledik. Şu ileride şey vardı ha. Bir dakika, bunu ben bundan alacağım. Hayır. Ya yine başladı. Yine baştan başlayacağız ya. Vallahi. Of, buraya geçemiyorum ben. Terbiyesizler size. Of. Adımı fena indirdim şu an ya. Şimdi bir dakika dur. Ya bu evi bir türlü geçemiyorum arkadaşlar ya. Vallahi hiç bir türlü geçemiyorum. Hadi aç, açıl, açıl susam aç hadi. Hadi açıl, açıl. Kapat şurayı. Vallahi hiç uğraşamayacağım. Ya gene aynı bölümden başlayacağız ya. Kaç bölümdür şu bölümü geçemiyorum. Hadi. Gelin bakayım siz buraya. Terbiyesizler siz. Siz gidin terbiyesizler. İşte böyle ölürsünüz. Ben gidiyorum. Merhaba, ben geldim. Max Payne'iniz karşınızda. Ho ho. Ah, patladı. Patladınız oğlum. Hı. Heh. Teker teker aldım sizi vallahi. Teker teker aldım. Şimdi dostum istersen de öldün. Heh. Lan kim sıkıyor? Dur, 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 alacağım onu. Aldım onu.
Ama kapı açık değil. Buradan nasıl çıkabiliriz? Bu yatak sallanıyor. Ya bu kapıyı nasıl kilitlediniz oğlum siz? Heh. Korktum. Kapıyı nasıl kilitlemişler? Gel bakayım sıpaya. Ha, işte budur. Hemen de öldünüz değil mi? Ben de öyle kolay kurtulamazsınız. <laughs> Oo, adama felaket yapıştırdım ama. Şimdi bir dakika. Oo, gel bakayım sıpaya. Gel bakayım. Hemen. Oha, sen kime şekil yapıyorsun ha? Adam öldü işte. Hı. Ne bir dakika çekil. Burası tuzak var burada. Zaten bir sürü tuzak var. Şimdi. Hı. Of. Seni delik deşik ettim ha. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Açıl şuraya. Açıl. Aç şurayı. Hı, tamam. Şimdi şunu kapat. Tamam. Dur bir dakika. Şu. Hı. Hadi açıl. Heh. Açıldı, açıldı, açıldı. Burada silahlarımız varmış. Gidelim şimdi. Şu tarafa, şu tarafa gidelim. Hı. Burada ne var? Hı. Ha. Anlaşıldı. Burada başka bir şey var. Daha aşağı çıkabiliyor muyuz? Çıkabildik. Lan! Bir dakika dur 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 çabuk. Çabuk şu en sevdiğim. Çabuk. Öleceğim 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 öleceğim. Heh. Lan! Ya tam da buraya geçmiştim ya. Hemen de yine baştan aldı oyun ya. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Eğer daha fazla Max Payne gelmişsiniz size ki Max Payne'i izleyin arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bu arada Max Payne'i özlediğiniz bir yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.